Allah Allah.
En sağ mele bak. Blink var. En sağ mele blink var.
Gördüm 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 gördüm. Yürü yürü.
Mageler.
Zıpla zıpla.
Attım.
Aldım onu. Tamam almadım. Yok yok almadım almadım. Hiç sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, düştü hepsi.
Gel benimle abi tekrar. Çok güzel kankam. Emre eline sağlık.
Lan oğlum. Allah'ım için deyip bir öpücük atar mısın? Al.
Lan. Çara ben her ay amına koyayım 700 lira pus çekiyorum, ananı sikeyim lan. Lan her yüde.
Bağımlı olursun ya böyle. Gider ananın babanın parasını çalarsın gider. Baba bağımlı olmuş abi. Silver Gem. Silver Gem var mı? Silver Gem. İyice kafayı yedi ya o aralar.
Derviş gel kardeşim. Şu deriden bir tane bus alalım. Aha vallahi bir tane bus aldık lan. Aa.
Götükleri bostatmamışız, ses etmiyor yapacaklar. Sebastian'e sordum. Bir daha.
Çok teşekkür ediyorum.
Nerede bak yok adam banka.
Herkes hoş geldi.
Banka parayı dedi. Adam bir şey demiş. İçine boşalttım ben.
F5 yaparsanız ve takip ederseniz
Ulan inan, ulan püşt inan. Gacıya mı ostattırdın? Allah seni ne yapmasın be.
Falçata Oktay, merhaba. Kamera yok mu?
Lan kavad inan. Nerede bu inan amına kodumun abazası?
Aleykümselam.
Siktiğimin abazası.
Hoş geldiniz. Amcadan geldik sesini.
Efendim reis.
Amına kodumun abazası. Karı mıymış bu?
Kanki kız da günah ya.
İyi tamam.
Daha kamerası bile yok.
Hoş geldiniz.
Kamera mı aldıracaksın he?
Hayır.
Bir donate at kıza.
Attım zaten.
Ulan şerefsiz, biz 5 lira istesek atmazsın gavat.
Atmadım mı Gökhan geçen?
Yemek istesem para yok derim.
Şerefsiz. Atmadım mı sana da?
Şerefsiz Mesela şaka yapıyorum.
Yemek yemedim mi?
Mageler sola kaçtı abi.
Evet. Bir linkini hazır tut kanka, yürü. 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 Yürü hazır. Gel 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 gel. Tamam sıkıntı yok, gel. Atla vur. 10 sende kanka.
Çok güzel oturdu.
Aldım ben aldım.
Fulu.
Kanka o durumlarda 10K'yı sıkı tutman lazım.
Emre'cim burayı klip alsana be.
Yatmayalım.
Burayı klip alsana Emre.
Bana gel, bana gel, bana gel.
Dışarı dışarısı dışarısı.
Barbaros hazır 3, hazır 2, hazır 1. All dead. Torlu. Bas önüme. Sayfa.
Aldım. 960.
Devam et.
E basın ama. Hala var bir tane adam içinizde. Vur.
Şu an baş kazanan Kyoto.
Benim kafama hazır. Attım kal.
Kapat oğlum bas yere. Bas.
Aldım onu bırak öldüm. Aa çevirdim vallahi 960.
Ben de öldüm.
Kendimi
Kapı önüne Herkes ton atsın kapı önüne gelsin.
Taşa taşa taşa. Taşa.
Herkes ton atsın kapının önüne gelsin.
Bizde değil.
Oğlum DKM ile ben vurayım alayım.
10K bende şey. 10K bende hazır 3 hazır 2 hazır 1. All dead. Bas.
Ben de aldım 10. 960 aldım.
Hadi abi, Seri.
Yürü, yürü devam et, yürü körlüyse.
Ranger var.
Ranger attım ben. Aldım ben. Aldım, topla buraya. Topla topla topla. Aldım ben res bas Ranger'ı. Dağılana 60 dolunca direkt hazır ol. 60'lar 3 devam et. Dur. Yürü bas. Bas 60'ını vur 60'ını vur 60'ını. Vur Ferhat 60'ını vur Ferhat 60'ını. Vur vur. Aldım ben res daha. 70'ler 3 dur. Bas bas tepene vur. Vur tepene vur 70 vur. Al 10 kaya hadi. Çok güzel vur. Vur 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 her şeyi vur. Vur vur çek beni tepeye şimdi çek. Çek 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 çek. Hemen direkt 33 10 33 10 33 10 33 10 33 10 33 10. Ben de bir kör attım. Topla buraya çok seri. Buraya top Priestleri çekme. Topla buraya. Priestler önüne 60'lar çiftle 60'lar dur. Yürü bas bas 2 60 10 kal. 10 kal vur 2 60 vur 2 60 vur. Vur 2 60 vur 2 60 hemen staff gir gir. Gir direkt gir staff gir 70'ler 3 2 1 dur. Gir bas bas bas. Vur Ferhat 60 vur Ferhat 60 vur. Vur Ferhat 60 vur. Vur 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 devam et. Vur hemen staff gir gir. Gir gir staff öne gir. Gir gir devam et. Gir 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 devam et. Staff gir sağdan gir. Sollu dön direkt hemen 33 10 33 10 33 10. 33 at bir tane. 33 at.